Hep aynı günde, günün aynı saatinde tartılacaksınız, tamam mı?
Sen bilirsin.
Emineciğim, bizim şu temizlik sopası var ya, onu çıkartır mısın sen de? Biz hemen geliyoruz. Buyurun.
Yani Gönül Hanım sizin için uygunsa getireyim ben.
Yok, sen dur, Tuna getirir.
Tabii canım. Ben varken sen niye getiriyorsun ki? Neyin sopasını getireceğim onu anlamadım ya.
Temizlik sopasını. Emine nereden alacak bir şey yap istersen.
Soldan dönün, ikinci kapı. Evet, soldan.
Tamamdır.
Ne olacak şimdi Kemal amca? Ben suçsuzum değil mi?
Orasını hakim bilir Hüseyin.
Hüseyin abimi içeri alırlarsa beni de almak zorunda kalırlar Kemal amca. Bu böyle bilinsin. Kime söyleyeceksen söyle.
Şükrü benim yerime de yatar Kemal amca. O çok istekli.
Biz de böyle. Ben abimi bırakmam yarı yolda.
Gel anlaşalım Kemal amca. Sen hakime de ki Şükrü yapmış her şeyi de. Olmaz mı?
Etle tırnak gibiyiz biz Hüseyin abimle.
Şükrü nezarethaneye girdi ama hapishaneye girmedi Kemal amca. Çok merak ediyor. Gel kırma şu faneyi. Bugün varız, yarın yokuz. Ölümlü dünya.
Hüseyin, benim hemen gitmem lazım. Çünkü devir teslim töreni var. Ama bütün arkadaşların söylediklerini not aldım. Hiç merak etme, seni haberdar edeceğim.
Sağ ol Kemal amca. Var ol.
Çok teşekkür ederim ha bu güzel hediye için. Ne kadar da rahat Dünürcüğüm. İkiz dünürler.
Hazır mısınız spor yapmaya? Tamam. Tunacığım rica edebilir miyim sopayı?
Tabii.
Şimdi Sultan Hanım, sopayı alıyorsunuz, omzunuzun üstüne koyuyorsunuz. Ondan sonra dönmeye başlıyorsunuz. Böylece bütün bel bölgenizdeki, sırtınızdaki yağlarda azalma olacak.
Ha bu kadar kolay bir şey ben mi yapamayacağım ya?
Yaparsınız.
Bırak bak şimdi. Dön.
Öyle
Sultan Hanım öyle değil.
Sultan Hanım öyle değil. Ben göstereyim. Bir dakika Sultan Hanım, bir dakika. Sultan Hanım öyle değil. Göstereyim şimdi bunu. Bak öyle değil. Bırak, bak bunu.
Tuna Bey.
Ben göstereyim.
Ya. İyi misin Tuna? Ah kafasına vurdu sopayı. Buz, buz, buz getir. Ay, ay, ay. İnat etti. İnat etti alacağım diyor sopayı.
Tolga Bey, geç kalmadım değil mi?
Aa, Kemal Bey hoş geldiniz de sizin bugün gelmenize gerek yok diye ben başlıyor bugün işe.
Aa, olmaz Tolga Bey. Devir teslim töreni yapmak lazım.
Nasıl ya, anlamadım.
Ya şimdi İrem Hanım yokken ben yaptığım her şeyin notunu aldım. Tamam mı? Şimdi bunları İsmail Bey'e imzalatacağım. Sonra da İrem Hanım'a imzalatıp teslim edeceğim.
Anlıyorum.
Ha, İsmail Bey hoş geldiniz.
Oo Kemal amca, pardon Kemal Bey, hoş bulduk. Sen bugün de mi geldin ya? Zahmet ettin, ne gerek vardı abi?
O ne demek ya, olur mu öyle şey? Ne zaman ihtiyacınız olursa ben buradayım.
Ya Kemal Bey, gerçekten canı gönülden teşekkür ediyorum da. Eğer sen olmasaydın İrem Hanım'ın yokluğunda çok zorluk çekecektik ya.
Aman efendim rica ederim, ne demek.
Tolga Uşağım, pardon Tolga Bey. İrem Hanım yok mudur?
Ya bir iki saate geliyor İsmail Bey.
Oh iyi iyi çok iyi. Kemal Bey bunlar ne?
Şimdi efendim bunların her sayfasını imzalayacaksınız ve altına kaşenizi atacaksınız.
İyi gel geçelim odama. Hem inceleyelim hem kaşe.
Buyurun.
Aa, hayatım bizim artık çıkmamız lazım.
Aa neden? Tatil mi ilan ettiniz bugün?
Aa, yok Ender Bey'le bizim bir toplantımız var.
Ender Bey'le. Ben de geleceğim. Çok merak ediyorum.
Yok ya sen gelme. Çünkü gereksiz şeyler konuşacağız.
Evet ya ne gerek var sen evde işte otur böyle hem. Pizzalar gelmedi onlar gelecek daha sen yersin güzelce. Pizza partisi. <laughs>
Oho, hepsini ben mi yiyeceğim? Hem soğuyacak. Siz de bir şey anlamayacaksınız.
Tamam hayatım biz gelince yeriz. Çünkü zaten çok geç kaldık. Ayıp olacak adama.
Yok yok. Ben şimdi trafiğe baktım abi. En kestirme yoldan gideceğiz. Siz merak etmeyin o iş bende.
Helal Ümit kardeşim benim ya. Hadi hayatım bir öpeyim. Görüşürüz.
Emre, alacağız değil mi evi?
Tamam hayatım tamam. Bankadan haber gelsin konuşuruz. Ha ben bu arada babama da haber vereyim. Satılık ev deyince ilk akla babam gelir.
Doğru evet. Ver haber.
Tamam.
Aynen. Tamam.
Hadi görüşürüz.
Bana da haber verin ne yaptınız ne ettiniz.
Tamam veririz. Hadi bakalım.
Evet, bu da tamam.
Kız bana geldi.
Evet, çünkü senin fotoğrafını paylaştım. Bak bak yorumu da oku.
Açılmıyor.
Açılır şimdi, dur. Ben okuyayım o zaman, dayanamayacağım çünkü. Çok güzel bir yorum yaptım. İsim annem, Kadriye anneannemi çok seviyor.
Ay ben de onu seviyorum. <laughs> Ah, dur açıldı. Kız benim yüzüme emoji niye koymuşsun?
Evet koydum. Kadriye anne sen de güzel kadınsın şimdi yani. Bakan falan böyle nazar değdirir. Yani benim Alara'nın hesabından nazarı uzak tutmam lazım. Kusura bakma.
Haklısın.
Merhaba.
Ah Haluk abi hoş geldin.
Hoş gördük. Babam geldi mi?
Geldi geldi Haluk abi. Şimdi son imzalarını alıyor İsmail Bey'den içeride. Biraz sonra törenle devir teslim yapacakmış İrem'e.
Ha iyi iyi yapsın. Yapsın. Bir haber var mı?
Yok Haluk abi ya. Barışamadık daha.
Niye?
Vallahi bilmiyorum Haluk abi. Yani ben her şeyi yaptım. Ya o kadar mesaj atıyorum cevap vermiyor. Telefonla aradım açmıyor bile. Dün akşam evine bile gittim. Kapıyı falan açmadı. Dondum kapının önünde ya.
Çünkü yanlış yapıyorsun.
Neyi yanlış yapıyorum abi? Yapmam gereken her şeyi yapıyorum ben.
İyi de yapmaman gereken her şeyi de yapıyorsun.
Ne yapmam lazım abi?
Bak şimdi asıl senin şöyle yapman lazım. Ama yok. Yani şimdi benim sana vereceğim taktik böyle senin gibi light erkekler için geçerli değil.
Ya Haluk abi söyle ya. Vallahi bak yani bizim bütün taktikler taça çıktı zaten. Belki senin taktikler işe yarar.
İyi, peki. O zaman aç o light kulaklarını beni dinle.
Tamam abi.
Bak şimdi.
Nasıl geçti beyler?
Ne biliyorsak anlattık Kemal amcaya.
Hüseyin abim nereye? Ben oraya dedim. Sen de öyle söyledin değil mi abi?
Tabii tabii. Aynen öyle dedim Şükrü, hiç merak etme.
Oh, yaşasın ölmeyen kardeşlik.
Zaten Neco vazoyu kırdığını söylemiş. Biz yırttık yani Şükrü.
Ben mi gideceğim şimdi? Olan bana mı oldu?
Yok Neco, sen bir çalışansın. Vazoyu Neco kırmış olabilir ama sorumluluk senin Hüseyin. Ceza sana kalır.
Ne demek? Adama hasta etmeyin, olur mu öyle şey?
Şirket CEO'su olmak öyle kolay değil Hüseyin.
Çok konuşma. Çok konuşma, çay yap.
Anladın mı dediklerimi?
Anladım abi. Harfi harfine yapacağım.
Bak söylediklerimi yaparsan kazanırsın. Eğer yapmazsan İrem'in arkasından böyle el sallarsın.
Yok yok. Dedim ya abi bizim taktikler taça çıktı. Ben bunların hepsini uygulayacağım. Ha Haluk abi. Ya bugün bir kargo gelecek. Hani o içinde sözleşme var. Sana gelecek zaten kargo da. Ben yoksam abi sen alıp imzalayıp geri gönderir misin? Çok acil ya.
İyi tamam.
Ha söylemiş olayım yani.
Hah geldi işte. Gel kardeşim.
İrem Hanım. Ha İrem Hanım'a mı geldi? İrem Hanım yok. Ben alayım. Gelince kendisine veririm ben. Yok kardeşim yok. Ben almayayım. Siz İrem Hanım'a kendiniz verirsiniz.
Ne zaman gelir?
Vallahi bir iki saate gelir herhalde. Biz bilmiyoruz.
Tamam. Ofis yakında nasıl olsa. Ben gelirim tekrardan zaten.
İşte bu. İrem yok artık. İrem yok.
Nasıl abi? Oldu değil mi? Yok yok. İrem yok bundan sonra. Yok.
Tuna iyi misin? İyi misin?
İyiyim.
Hastaneye gidelim gel istersen.
Yok yok yok, iyiyim yok gayet iyiyim.
İyi misin?
Ya gönül iyiyim, hiçbir şeyim yok bak şey oldum ben gayet iyiyim.
İyi sen o zaman. Dur. Şimdi öbür
Şu halimiz.